Hayatın farklı alanlarında zenginler ve fakirler arasında belirgin farklar bulunur. Bu farklar sadece maddi durumla ilgili değildir. Düşünce yapısı, alışkanlıklar, davranışlar ve hayata bakış açısı da büyük rol oynar. İşte zenginler ve fakirler arasındaki 15 temel fark. 1. Bakış açısı. Zenginler her zaman fırsatlara odaklanır. Onlar engelleri birer ders, fırsatları ise büyüme alanı olarak görür. Fakirler ise genellikle engelleri ön plana çıkarır ve yapamam düşüncesiyle hareket eder. 2. 2. Zaman kullanımı. Zenginler zamanı en değerli kaynak olarak görür ve onu yatırım yapmak, öğrenmek ve üretmek için kullanır. Fakirler ise zamanın çoğunu tüketici aktivitelerle geçirir veya ertelemeye yönelir. Üçüncü, para yönetimi. Zenginler parayı çoğaltmanın yollarını arar. Yatırım yapar, iş kurar ve pasif gelir kaynakları oluşturur. Fakirler için para genellikle sadece harcanacak bir araçtır ve birikim yapmak nadiren önceliktir. Dördüncü, risk algısı. Zenginler hesaplı riskler almayı bilir çünkü riskin getirdiği fırsatları değerlendirirler. Fakirler ise riskten kaçma eğilimindedir ve bu yüzden çoğu zaman potansiyel fırsatları kaçırır. Beşinci, eğitim ve öğrenme. Zenginler sürekli öğrenmeye yatırım yapar. Kitaplar okur, kurslara katılır, mentorlardan bilgi alır. Fakirler ise öğrenmeyi çoğunlukla zorunlu eğitimle sınırlı görür. 6. Çevre ve bağlantılar. Zenginler motive edici ve başarılı insanlarla çevrilidir. Fakirler ise çoğu zaman pes etmiş veya sürekli şikayet eden kişilerle vakit geçirir. Bu da düşünce yapısını etkiler. 7. Hedef belirleme. Zenginler yazılı ve ölçülebilir hedefler belirler. Hedefler onları motive eder ve planlı hareket etmelerini sağlar. Fakirler ise hedefleri belirsizdir veya hiç yoktur. 8. Tasarruf alışkanlığı. Zenginler kazançlarının belirli bir kısmını her zaman biriktirir ve bunu bir yatırım aracı olarak görür. Fakirler ise ancak kalan varsa birikim yapar, tasarruf çoğu zaman sonradan düşünülür. 9. Gelir kaynakları. Zenginler birden fazla gelir kaynağı yaratır. İş, yatırım, gayrimenkul, pasif gelir gibi. Fakirler ise genellikle tek bir gelir kaynağına bağımlıdır ve bununla yetinmek zor. 10. Para konusundaki inançlar. Zenginler para konusunda olumlu inançlara sahiptir.
ve onu özgürlük ve fırsat olarak görür. Fakirler ise çoğu zaman para sorun kaynağıdır gibi sınırlayıcı inançlara sahiptir. 11. Sorumluluk alma. Zenginler hayatlarının sorumluluğunu üstlenir, kararlarının sonuçlarını kabul eder. Fakirler ise çevreyi veya koşulları suçlama eğilimindedir. 12. Sağlık ve enerji. Zenginler sağlığına ve enerjisine yatırım yapar. Çünkü verimli olmak için bunların şart olduğunu bilir. Fakirler ise çoğu zaman sağlığı ihmal eder. 3. Harcama alışkanlığı. Zenginler önce yatırım yapar, sonra harcar. Fakirler ise önce harcar, geriye kalırsa yatırım yapar. Bu yaklaşım uzun vadeli finansal fark yaratır. 14. Uzun vadeli düşünme. Zenginler genellikle 5-10 yıllık planlar yapar. Geleceğe yatırım yapar. Fakirler ise daha çok kısa vadeli düşünür ve anlık ihtiyaçlarla hareket eder. 15. Duygusal kontrol. Zenginler para kararlarında mantığı ön planda tutar ve duygusal tepkilerden uzak durur. Fakirler ise çoğu zaman duygularıyla hareket eder. Bu da yanlış kararlar almalarına sebep olabilir. Özetle, zenginlik sadece maddi bir durum değildir, bir yaşam felsefesidir. Düşünce yapısı, alışkanlıklar ve çevre seçimleri, kişinin maddi ve manevi başarısını büyük ölçüde etkiler. Bu farkları anlamak, kendi hayatınızda daha bilinçli seçimler yapmanıza yardımcı olabilir. Hepinize videoyu izlediği için teşekkür ederim. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsunuz, videoya like atabilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, görüşmek dileğiyle.